Evet sevgili izleyiciler, Nürnberg'deyiz. Nürnberg'de yine başarılı bir iş adamımız e, Azerbaycanlı. O da bizden zaten. Burası hem restoran hem düğün salonu hem de bahçe, çocukların böyle çok e, eğlenebileceği çok keyifli bir yer yapmış e, kardeşim. İlk önce bir kendini tanıt.
Merhaba, hoş gelmişsiniz. Ee, ismim Rahip Guliyev, Azerbaycanlıyım. Ee, yirmi senedir Nürnberg'de yaşıyorum. Restoran Allah'ın kısmeti düştü, böyle bir yer açtık. Böyle düğün salonunu, bahçeli, sizin sözün, teras, Almanların dediği gibi teras, büyük bir terasımız var.
Hem çocukların da böyle eğlenebilir.
İnşallah. Hem çocukların eğlen, eğlenebileceği bir yer. Ondan sonra küçük bir otuz beş kişilik bir odamız var. Doğum günü falan, ad günü yapmak.
V I P yeriniz de var. Burada hani gelip
İki tane de V I P odalarımız var. Sırf bizim menü Azerbaycan menüsü, Azerbaycan mutfağı.
ama Türk mutfağına yakın yani.
Ee, bəli, bizim e,
Şimdi ben böyle bakıyorum, muhteşem böyle. Baksana bu güzelliğe böyle.
bizim amacımız şu an bu restoranı açmakta bizim kendi Azerbaycan mutfağını Avrupa'da, Almanya'da, Nürnberg şehrinde tanıtmak. Yani başka bir millete, Türkleri çıkmak şartıyla böyle bir başka dilli Almanlar olsun, Rus olsun, Arabı olsun, ha, fark etmez.
İnsan olsun, ne olursa olsun.
Yani bizim isteğimiz o ki biz kendi mutfağımızı burada tanıtmak.
Burada e, düğünler de yapıyorsunuz. Biraz ondan bahsedeyim.
Burada Türk düğünü de oldu, Azerbaycan düğünü de oldu, Rusların da, Ukraynaların da, yani yavaş yavaş alışmaya başlıyorlar.
Ama Türk düğünleri için onların mesela diyelim ki geldiler, özel V I P e, yapabiliyorsunuz. Özel düğünlerde e, onların istekleri doğrultusunda yapabiliyor musunuz?
Yani müşterilerin istedi, istedikleri bir e, masanı ayarlayabiliyoruz. Yani yemekleri, içecekleri ayarlayabiliyoruz. Onların istedikleri gibi, yani ki onlar nasıl istiyorlar öyle bir şeyler ayarlayabiliyoruz.
Sizlere başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Geldiniz, yayınladınız ve bütün bu bölgede yaşayan Türklerin hepsini davet ediyorum. Gelin bizim misafirimiz olun. Saygılar, sevgiler. Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum. Efendim hadi bakalım yolumuz nereye?